Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Instagram gizli hesaplara girmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Bazı birkaç arkadaşım, ya birkaç değil de bir arkadaşım yorumlara arkadaşlar bu uygulama hata veriyor yazmış. Kardeşim her telefonda olacak diye bir şey yok. Ama ben bunu sana yine düzgünce kardeşim hepsini birer birer göstermek istiyorum. Kardeşim hemen buradan Play Store'ya girdikten sonra buraya Postegro yazıyoruz. Ve bu uygulamayı yüklüyoruz. Postegro. Şu şekilde uygulamamız. Postegro Lily Web. Şimdi arkadaşlar ben buradan ayarlara gireceğim. Ayarlardan arkadaşlar ben sıfırlayıp sizlere yani sıfırlayıp göstermek istiyorum. Buradan uygulamalarıma geçiyorum. Hemen buradan arkadaşlar Postegro'yu bulacağım. Postegro, Postegro, Postegro. Postegro, Post. Ha burada. Şimdi bu uygulamayı sıfırlayacağım şimdi arkadaşlar. Uygulamamızı sıfırladık şu an. Şimdi Postegro'ya giriş yapacağım arkadaşlar. Bana kim baktı? Abonelikler, hesaplara bak yazıyor zaten direkt. Giriş yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar giriş yapmasını. Şimdi giriş yaptım. İlk önce buradan bir gizli hesap bulayım arkadaşlar. Beraber bulalım. Bu arada arkadaşlar Instagram'ımı takip etmeyi unutmayınız. Gizli hesap yazayım. Dur. Gizli hesap. Bakayım neymiş. Gizli hesap değil lan hesabım. Piç ne yapıyorsun oğlum? Sapık mısın? Adir Ray Sem. Adir Ray Resem. Adir Ray Resem. Adir Ray Resem. O nasıl isim lan? Adir Ray neydi lan? Neyse çıkar ya. Adir Ray Resem. Şu gizli hesaptı. Tıklıyoruz.
Biraz bekleyin arkadaşlar çünkü şeylerin yüklenmesini bekliyor. Yani resimlerin. Ay. Allah yardımcın olsun paşam. Allah yardımcın olsun. Arkadaşlar böyle gizli hesapları alıyorum. Mesela bu kişinin hesabı da gizli. Ben önceden yazdım ki kolay kolay çıksın diye. Şöyle bakın hikayelerini paylaşmış. Mesela hikaye görüntülemek isterseniz de görüntülersiniz. Ve arkadaşlar bu uygulamanın ayrıca özelliğini göstereyim. Bana kim baktı? Bastım. Kimse bakmamıştır. Bu kim? Mesela bunun kim olduğunu öğrenelim. Hesabı ücretli. Denemeyin arkadaşlar. Aboneliklerimiz, herhangi bir aboneliğimiz yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine görüşürüz. Ne tür video istiyorsanız arkadaşlar yorumlara bırakın.